Herkese merhaba. Senaryo yazmakla ilgilenenler bilir ki senaryo yazmakla ilgili birçok program mevcut. Ancak bunların birçoğu ücretli. Ücretsiz olan e, Kit Scenarist ile ilgili olarak burada özellikle yeni başlayanlara kurulumu ve kullanımı ile ilgili bazı temel bilgileri göstermek istiyorum. Öncelikle e, Kit Scenarist'in download bölümüne geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi P C'mizdeki mevcut işletim sistemine göre üç tane versiyon mevcut. Windows için, Mac'ler için ve Linux'lar için. Tabi yüzde doksan doksan beş Windows kullanıldığı düşünülürse buradaki Windows başlığı altında son versiyonu indirip kullanabilirsiniz. Hemen onun bir altında Portable, yani taşınabilir versiyonu var. Ben bunu denedim. Ee, eksik sistem dosyası hatası veriyor. Yani o yüzden çok önermiyorum. Buradan tıklayıp gördüğünüz gibi inmeye başlıyor. İnme işlemi tamamlandıktan sonra basit bir kurulumla programı bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Sonrasında programı açıp nasıl senaryo yazıldığını size göstereceğim. Evet, kurulum tamamlandıktan sonra Kit Scenarist'in açılış sayfası bu şekilde. Burada en sol satırda gördüğünüz gibi başlangıç, araştırma, kartlar, senaryo. Bunlar şimdi inaktif durumda. Burada bir senaryo açtığımız zaman bunlar aktif hale geliyor. Yeni proje oluştur dediğimiz zaman yeni bir senaryo yazmaya başlıyoruz. Ve bu orta bölümde de gördüğünüz gibi daha önceden yazılmış, Kit Scenarist'le yazılmış senaryo örneklerini görebiliyorsunuz. Yeni senaryonun nasıl yazılacağını göstermeden önce daha önce örnek olarak yazdığım bir senaryoyu göstermek istiyorum. Bunu açalım mesela. Evet, gördüğünüz gibi senaryomuz burada açıldı. Sol tarafta sahne bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi bütün sahneler arasında hızlı bir geçiş yapabiliyoruz burada. En sağ tarafta e, sahne başlıkları, eylemler. Eylem bu arada aksiyon e, olarak tabir ediyoruz ama burada eylem olarak geçmiş, karıştırmayalım. Karakter, diyaloglar yer alıyor. Bakın en sol sütun gördüğünüz gibi araştırma, kartlar, burası aktif hale geldi. Şimdi biraz sonra örnek yazarken daha iyi anlayacaksınız ama size birkaç şey göstermek istiyorum. Örneğin E, Kit Scenarist'te doğru bir şekilde senaryoyu yazdığınız zaman e, bu en soldaki sütunlar sizin çok işinize yarayacak. Doğru yazmaktan kastım şu. E, bakın burası sahnenin başlığı. Sahne başlığı yazılıyken bakın en sağ sütunda sahne başlığı e, siyah bir renk aldı. Hemen bir alta geçiyorum. Bakın eylem. Burası aksiyon olduğu için eyleme geçti. Cengiz'e tıklıyorum. Karakter. Cengiz'in konuşmasına tıklıyorum. Diyalog. Yani bunları bu şekilde yazdığınız zaman şimdi en solda neler oluyor bakın. Mesela araştırmayı tıklıyoruz. Bütün karakterleri buraya otomatik olarak atıyor. Ve bu karakterlere isterseniz buradan derinlik de katmanız mümkün. Cengiz'in soyadını yazabilirsiniz, aile geçmişini yazabilirsiniz. Ee, onu üç boyutlu hale getirebilirsiniz burada. Ayrıca yine senaryonuzla ilgili logline'ları, e, sinopsisleri buraya yazabiliyorsunuz. Kartlar bölümüne geldiğimiz zaman bütün sahneleri gördüğünüz gibi bir birer pin halinde buraya yer alıyor. Ee, İsterseniz burada tutup herhangi bir sahneyi yerini de değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum şu an bu beşinci sahneyi mesela dört, üç ve dördün arasına rahatlıkla yer değiştirebiliyoruz. Ya da farklı bir yere rahatça alabilirsiniz. Burada tüm senaryonuzu tekrar düzenleyebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi biraz sonra göreceğiz. Kit Scenarist'te doğru bir şekilde kullanmak size çok farklı avantajlar da sağlayacaktır. Şimdi burayı kapatalım ve yeni bir senaryo nasıl yazılır hep beraber bir örnek yapalım. Kit Scenarist'in en solda bulunan başlangıç kısmına tıkladığımızda proje oluştur diyoruz ve yeni projemizi adlandırıyoruz. Ben olduğu gibi bırakıyorum yeni proje diye ve gördüğünüz gibi karşınızda senaryo yazma ekranı gelmiş oldu. Yine en solda bulunan sütunda araştırma kısmına tıkladığınızda senaryonuza bir isim verebilirsiniz. Örneğin Yağmur olsun. Bakın daha önce göstermiştim. Karakter kısımları filan senaryoyu yazmadığım için henüz boş. Ekleyebilirsiniz ancak senaryoyu dediğim gibi düzgün yazdığımız zaman eklenecektir. Hemen başlıyorum. Senaryoya geri döndüm. En sağ sütuna bakın. Sahne başlığı kısmı aktif gördüğünüz gibi. Yani bu sahneye bir isim vereceğiz. Birinci sahne dış, gece, sokak. Enter dediğimde direkt eyleme geçti. Yani aksiyona geçti. Hemen bir karakter bulup aksiyona geçelim. Atilla otuz yaşlarında olsun.
Ee, deri ceketli, kot pantolonlu, uzun saçlarını arkadan bağlamıştır diyelim. Böyle bir karakter yarattık. Ee, sokak dedik. Neresi olsun? Mesela İstanbul'un arka sokaklarında yürümektedir. Ee, şimdi bakın. Amacımız senaryo programını nasıl kullanıldığını göstermek. Ee, o yüzden e, tabii ki yine aslına sadık kalarak yazmaya çalışıyorum ama küçük hatalarım olabilir. Onları göz ardı edin, olur mu? Yine de <clears throat> bir senaryoda olması gerektiği gibi yazmaya devam edelim. Evet, İstanbul'un arka sokaklarında yürüttük karakterimizi. Karakterimiz birden dursun. Evet. Bir tane sigara çıkarıp koyar. Elleriyle pantolon ceplerini karıştırır. Ve bulduğu çakmakla, evet, bakın sigarasını da yaktırdık. Güzel. Ee, diyaloğa geçmek için karaktere bir hikaye verelim. Mesela ne olsun? O esnada yağmur başlasın. Atilla umursamaz ve başını göğe kaldırır. Evet, burada şimdi karakteri konuşturalım. Enter diyorum, eyleme devam ediyor. Ama ben konuşturmak istediğim için karakter diyorum ve Atilla'yı diyorum. Bu arada bakın büyük, kendisi büyük harfle yazıyor. O çok güzel. Enter dediğimde direkt diyaloğa geçiyor. Ve şöyle desin. İlginç bir şaka anlayışım var. Evet. Enter dediğimde tekrar eyleme geçiyor. Tamam. Direkt başka bir diyaloğa da geçebilir ama e, karakterimize karşılıklı diyalog olsun diye e, bir eylem verelim. Başka bir karakter katalım. O esnada yanından geçmekte olan adam Enter. Bakın adama bir e, isim vermedim. Ancak bir diyalog vereceğim. Ben ona yine karakter diyorum ve adam bir olarak isimlendiriyorum. Enter diyorum. Karakter. Bana mı dedim birader? Enter. Direkt Atilla ile e, diyaloğa da geçirebiliriz ya da bir aksiyon yazabiliriz. Çok uzatmamak adına hemen tekrar karakter diyorum. Atilla. Aa, bakın gördünüz mü? Daha atı yazdığımız zaman karakterler çıkmaya başladı. Enter dediğimde Atilla'ya da yok kardeşim sen bak işine. Evet. Gördüğünüz gibi tekrar enter dediğimde yine aksiyona geçmiş oluyor. Şimdi size ne demek istediğimi daha iyi anlatacak bir şey göstereceğim. Kartlar kısmına geçiyorum. Bakın ne oldu? Karakterlerde Atilla ve Adam bir çıktı. Gördünüz mü? Evet. Kartlara bakıyorum. Henüz bir e, şey yazdığımız için, e, sahne yazdığımız için sadece bir tane var. Hemen örnek olsun. Bakın en sağdan sahne başlığına geçiyorum. İkinci sahne olsun. Ee, iç, gece, bar. Atilla'yı bara sokalım. Atilla barda oturmuş birasını içmektedir. Evet. Bakalım şimdi kartlar kısmına neler olmuş. Gördünüz mü? İkinci sahneye yazınca hemen burada görmeye başladık. Evet. Ee, burada diğer işte parantez, çekim ve geçişlerle ilgili de var ama şu anda başlangıç olarak sahne başlığı, eylem, karakter ve diyaloğun Kit Senarist'te nasıl yazıldığını görmüş oldunuz. Umarım işinize yarar. Ee, son bir şey daha göstereyim. Senaryonuzu bitirdiniz diyelim. En solda, sol üstte menü bölümü var. Buraya tıklayıp dışa aktar diyorsunuz. En üstte bakın araştırmayı dışarı aktar, ana hattı aktar ve senaryoyu dışa aktar var. Tabii ki senaryoyu dışa aktar diyoruz. P D F seçiyoruz. Buradan aktarmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Tıklayıp işte masa üstünde mi olsun, nerede olsun. Kaydet dediğiniz zaman hmm, bir tane varmış. Tamam, üstüne kaydet diyoruz. Üzerine yaz diyorum ve şu an dışarı aktardı. Senaryomuzu dışarı aktarmış oldu. Ve kaydettiğimiz yerde açtığımız zaman da gördüğünüz gibi senaryonun adını ilk sayfaya yazmış. Diğerlerini doldurduğumuz zaman burada yazarın adı yazacak. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde P D F formatında aktarmış. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi yazmalar diliyorum. Güzel kalın.